Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel.
Herkese merhabalar. Ben gayrimenkul ve yatırım danışmanınız Selva Kurt. Kuzey Kıbrıs'ta bugüne kadar bildiğiniz tüm standartları değiştirecek, sağlık turizminin tüm hizmetlerini otel konseptine sunan benzersiz projemizdeyiz.
I'm feeling good.
Hemen aşağıda görmüş olduğunuz yine aynı inşaat firmasının on beş yıl önce yapmış olduğu ve içerisinde sağlık turizmi için adayı ziyaret eden turistlere hizmet verdiği proje yer almaktadır. Yeni projemiz hemen görmüş olduğunuz alanda adanın Güzelyurt Körfezi'nde yer alan ve otuz altı kilometre boyunca uzanan en uzun sahil şeridinde yer almaktadır. Wellness Resort projemizin içerisinde Akdeniz'in en büyük sağlıklı yaşam ve yaşlanma karşıtı merkezi ile Türkiye'nin en büyük sağlık zincirine ait büyük bir hastane yer almaktadır. Projemiz denize yetmiş metre uzaklıkta olmakla birlikte projede konut sahibi olan ve tedavi sürecini burada yaşayan, sağlık turizmi için konaklama gerçekleştiren misafirlere ait büyük bir yat marina yapılacaktır. Wellness projemiz altı blok ve altı yüz dört konuttan oluşmaktadır. Stüdyo, bir artı bir ve iki artı bir daire seçenekleriyle yatırımcılarına döviz kira getirisi olanağı sunmaktadır. Yılın on iki ayı tam kapasiteli full hizmet ile adayı sağlık turizmi için ziyaret eden birçok ulustan turistlere beş yıldızlı otel konseptiyle tedavi ve sonrasındaki iyileşme sürecinde hizmet verecektir. Siz de yılın on iki ayı adanın en büyük sağlıklı yaşam projesinde döviz kira getirisi sahibi olmak isterseniz beni arayın.